Zaten gelen elektrik santraline doğru yol alıyorum.
Nere? Nere?
Alcatraz yazılı yer var ya.
Tamam geldik baba.
Oradayım. Dale don dale.
Bizim burada bizim burada bir alacağımız mı var?
Benim burada bir alacağım yok. Burada loot çok iyi geliyor. O yüzden direkt buraya atlıyorum. L M G'yi bırak baba.
He, botlar geliyor değil mi? Ayıp ayıp.
G R'yi alabilirsin. Şurada G'ye bas. Sinirlendim. Adam mı geldi lan? Sen gelmişsin de. Kulaklık takıldı ya, ses alamıyorum şu anda ama. Böyle devam edelim. Yavaş Şakir. Şakir yavaş Şakir. Şakir her yeri lootladın Şakir.
Yavaş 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 diyor.
Aynen kardeş. Tuzak ustası var. Lan lan lan. Adam var.
Kardeş sana kill salmayayım mı?
Benim kurtarıcım geldi. Kurtarıcım Louis kardeş. Dur bakayım.
Oo,
Görünürde kimse yok.
iyiymiş.
<laughs> Öksürük tuttu baba.
Ne diyeceğim ya? Bir şey diyeceğim ya sana.
Yok kanka bir şey deme. Zaten ses alamıyorum. Sağıma soluma bakarak gidiyorum.
Tamam.
Adam atladı. Gel lan buraya. Bot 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 ki. Şöyle bir değer atalım. Hızlandırsın bizi. Gel baba. Aşağı şöyle.
Oha lan, adam hayattayken infaz attım.
Adam hayalet gibiydi amına koyayım. Nasıl çıktı lan öyle?
Yok ya, ben o kadar haysiyetsiz bir insan değilim.
Ah ne yar yar.
Tabii bir kere attılar.
Bir saniye kardeşim be. Adamları bulamıyorum bir saniye.
O da eski sayfalar ya.
Ya.
Ne diyeceğim ya, gecenin bu saatine kadar oynuyorsunuz, hiç acıkmıyorsunuz mu ya?
Baba. Nereden sıktı o?
E hacı bir şey değil.
Yes.
Yüz.
Şöyle saniye atalım hızlanalım.
Ne diyeceğim?
Hello guys.
Yok he, I love you to me diyeceksin. Hello guys güzel olmuyor. Bir desene abi.
Kanka oyun oynadığım için seni duymuyorum bak, kulaklık takılı değil diyorum. Birazdan konuşuruz. Maçımız bitsin. Adam var mı? Var. Geldi.
Verdim bot onu. Yoksa beni sekiz
Ananı sikim senin ananı avradını. Or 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 or.
Küfür etme lan. Oyuncuyum kardeş. Küfür etme. Gel kardeş gel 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 gel.
Ha, sen o iş.
İçeri gel içeri gel, kurtaracağım ben seni. Dur bir saniye. Hayır lan. Nikel. Bakır nikel. Oğlum toplasana.
Sen hayırdır lan?
Topla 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 topla.
Abi ya ölmekten bıktım.
Hocam. Sen ölmekten ben öldürmekten kardeş. Hayatımız tarzımız.
Yalanını, yalanını, yalanını.
Abi lan. Abi lan.
Tamam.
Sen ne sandın oğlum? Şuraya at.
Ya,
Kimse yok.
yalan paralı olsa da kredi çekmiş.
Lan paralı olsa kredi çekip gene söyleriz yani. O kadar ciddi yani.
İşte öyle haysiyetli insan.
Oğlum ses kasmadan bile oynayabiliyormuşum lan. <laughs> Kardeş. Şuraya bir tane at.
Ben ne diyeceğim ya?
O yanlış attım ya.
Beni iki kere bir tane adam öldürdü.
Dur bir. Gel buraya. Nice G G. Allah Allah Allah. Lan kaç lan kaç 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 kaç. dört numara geliyor, dört numara geliyor. Lali. Lali lali. Bilgisayarda oynamanın zorlukları işte. Canı böyle onsuz sürekli basman lazım. Tuş ayarı yapamıyorum ya. Ben buradan gelmiş.
Ya dört numara amına koyayım ölmekten bıktın ya.
Böyle. Gel bir tarafa. Buralar kapalı. Şuradan aradan görürsek bulabiliriz. Yokmuş. Buraya da kimse gelmemiş. Kimse yok. Gel. Bot değil ama bot gibi oynuyor.
Yalanını, yalanını. Gerçek oyuncu diye millete satıyor.
Lan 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 nasıl vuramadım ben onu? Aşağı kaçtı. Yok yukarıda.
Ha, gerçek oyuncu diye millete kakalıyorsun değil mi?
dört numara geliyor. dört numara. dört numara sana geliyor. Kanka sana sana atıyor. He canım he. He canım. He canım. Al. Al sana bombe. Sıkma lan sıkma.
Oy ne güzel yedi lan o. Kaç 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 kaç. İptal et. Öldünüz mü lan? Nereden gelecek? Güzel kurtardım orada. Can bir demek. Bir demesek de on dört on beş vardır babacığım. Benim aşağıda kalmamam lazım. Bu adamlar yer yoksa kesin.
Oha.
Gördüm. İçeri girdi kanka, sana geliyorlar iki kişi. Kıracaklar seni muhtemelen şimdi.
Kanka sikecekler beni. Siktiler de.
Oğlum rahat dursana lan. Rahat ol lan, kankam var lan burada.
Vay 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 vay.
Bot. Ne yapıyorsun bot? Ah mermim yok.
Ben,
Mermi mermi mermi. Acil mermi acil mermi.
ee, benim gibi kanka zor bulunur. En üst katta en üst katta sana oynuyor. En üst katta sana oynuyor.
Gelen var. Takım geldi kanka. Oğlum sen nasıl düştün?
Abi gelsene gelsene bak.
Aldım aldım lan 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 lan. Ucundan kaçtı ya.
Ya oh. Abi yayındasın var ya.
Buradan çıkamazsın o. Adamı yiyordum lan tekrardan.
Oha.
Benim acil mermi almam lazım kanka. Mermim hiç yok. Şöyle topla. Topla. Topla baba. Arkamda. Yukarıda tepede.
Ya abi bıktım abi bıktım harbi bıktım. Ölmekten bıktım. En üst kata bir bakar mısın?
Ya bu sefer öldüm işte bak.
Ye.
Arkadaşı geldi yanına. Neyse sıkıntı yok. Güzel baba. Canlı canlı. Heyecanlı. Aa bir şey diyeceğim. Diriltme yok mu? Ha son. Nice hocam. Neyse aldık ya. Bizim takım ha. Aynen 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 baba. Gayet baba. Vur baba vur vur vur. Vur parçala lan. Son kaldı zaten. Luis kanka sen de. Adamı görmedin mi? Adam dibinde. dört numarayı takip et. Ha aldı. Aşağıda aşağıda dört numara. İçeride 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 içeride.
Aa.
Inside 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 inside. Number number four. Inside bro.
Fresse!
Come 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 come.
Hadi lan solda solda left left left.
Okay.
Left up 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 up.
Kann der nicht mal die Fresse halten?
Okay, go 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 go. Ama
Bu burada bir yerde de arkadaşları doğdu ki ya. Karşına karşına. Yapıştır. Adamsın be. Nice.
Kişi kalmış. Lan onu siktir et, gerçek oyuncu kalmış. Bu alır mı seni?
Onu alır ya. Onu alır, sıkıntı yok. O beyazlı benim sürekli vurduğum o daha dandik oynuyor kanka. Aa arkanda arkanda arkanda. Atla atla atla. Atla. Al lan al lan al al.
Adamın silaha baksana lan.
Adamsın be. Yes.
Adamın silaha bak.
Nice baba. Anam bak. <laughs> Arkadaşlar ilk defa görüntülü bir video çektim.
Lan lan.
İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.